Evet, herkese merhaba. Altıncı His Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişi pişman mı? Yaptıklarından dolayı pişman mı? Sana koşa koşa gelecek mi? Bunun için niyet ederek detaylı bir açılım yapacağım. İsterseniz deste seçin, isterseniz de kalp taş seçin. Ya pembe kalp taş ya da şöyle beyaz kalp taş. Hangisi size daha yakın, daha sıcak geliyorsa onun enerjisini seçebilirsiniz. Şöyle biraz süre vereyim. Evet, seçtiyseniz videoyu durdurup da odaklanabilirsiniz. Önce pembe kalp seçenlerle başlıyorum. Evet, bana abone olanların enerjisine niyet ediyorum her zamanki gibi. Evet, bakalım aklınızdaki kişi pişman mı? Koşa koşa bir gelişi olacak mı? Kartlara enerjinizi gönderebilirsiniz. Bir de Katina'dan alalım. Bir de şöyle eril dişil konuşturma kartlarımdan da alacağım. Bir de son olarak bir tavsiye alalım. Siz ne yapmalısınız? Nasıl davranmalısınız? Bu gerek o geldiğinde de olabilir. Gelmeden önce de olabilir. Davranışınız nasıl olmalı?
Evet, şimdi başlayabiliriz. Bakalım. Ariman ruhuyla geldi. Bir kere aklınızdaki kişinin enerjisi hala sizden kopamamış olarak gözüküyor burada. Yani hala aklı, kalbi hatta sizinle beraber olarak gözüküyor. Burada sizi unutamamakla ilgili ve hani hala onun düşüncelerinde olmakla ilgili bir durum var. Evet, çoğunuz ayrılık yaşamış. Çoğunuz büyük kopuşlar yaşamış. Hatta bu bazılarınız için uzun süreli olabilir. 15 günden fazla. Belki aranızda daha uzun süreli ayrılık yaşayanlar var. Yani iletişim olmayan hatta. Bununla ilgili şimdi bir kere karşı tarafım ben düşüncelerine baktığımda ben doğru olanı yaptım diye bir savunması var burada. Ben azizim diyor. Ben bir kere o kapıdan çıktım. Bunun pişmanlığını yaşamıyorum. Ha, ilişkide yaptıklarımla ilgili bir pişmanlığım var mı diyorsanız, hani bari yaptıklarıyla ilgili bir gönül alma ya da bir af dileme olsun. Hani şu da olabilir, belki bazılarınız dönüşünü istemiyor ama bir pişman olmasını görmek istiyorum diyenler olabilir. Bu konuda şu an kendinden çok emin. Şu an bir pişmanlığı var diyemem. Ama şu konuda bir pişmanlığı var. Keşke seni bırakmasaydım ya da keşke öyle büyük laflar edip gitmeseydim ya da ilişkimizi bitirmeseydim gibi bir pişmanlık var. Yani hala tam olarak bir hatalarını anlama yok. Daha çok bir özlem, bir geriye dönme isteği var ve aşırı derecede bir merak var. Çünkü sizden ayrılırken ya ona karşı çok böyle sağlam bir duruş sergilediniz ya da onu düzeltmeye çalıştınız. Bak yanlış yapıyorsun gibi bir uyarıda bulunmaya çalıştınız. Burada değnek kraliçesi bize onu anlatır. Biraz ateş etkileri çıktı. Ateş etkili bir kişi olabilirsiniz ya da karşı partner ya da Venüs'ünüz. Yani bir Venüs aslan, Venüs koç gibi durumlar da olabilir. Ama burada şu var ki karşı taraf şunu merak ediyor. Hala bıraktığım halindeki gibi gururlu musun ya da örnek veriyorum hala aynı düşüncede misin? Mesela onu ikna mı etmeye çalışıyorsunuz ayrılırken? Hala öyle misin? Ya da Çok mu gururlu davrandınız ayrılırken ona? Tamam buraya kadar mı dediniz mesela? Hala öyle misiniz? Yani son bıraktığınız izlenim neyse ondaki o kararlı görünüş hala öyle mi? Yok da o da benim gibi tekrar bir birleşme düşünüyor mu ya da beni özlüyor mu gibi düşünceleri var karşı tarafın. Ve aslında şöyle bir geliş yapabilirmiş. Nasıl bir geliş? Küçük adımlar. <clears throat> Değnek Prensi bize küçük adımları anlatır. Bunlar küçük mesajdır, arama sormadır. Böyle şeyler olabilir. Yani bir yüz yüze gelmekten ya da bir anda olduğunuz yerlere, mekanlara çıkmaktansa karşınıza daha küçük adımlar atabilir bu kişi. Ama şu an değil. Şu an bedes enerjisinde, kibir enerjisinde şu an. Çok buna yanaşmıyor. Ama dokuzlu vadelerde burada bir adım geleceğini söylüyor kartlar. Hatta bazıları için altılı vadeler de olabilir. Asaların altılısı. Ay ve güneş gibi uçarım, gök perdelerini yırtarım. Yani gelişi çok güçlü bir insan. Yani sanki hiç yıkıp geçmemiş gibi uçarak gelebilir. Sanki hiç ayrılmamışsınız gibi. Böyle kendinde özellikle hiç bir hata aramadan tamamen duygusal bir şekilde gelebilir. Özledim, seviyorum şeklinde bir gelişi olabilir. Çünkü burada diyor ki bir ruh eşi enerjisi var. Birbirinizi tamamlamakla ilgili aranızda bir ilişki var. Hem birbirinize çok çok öğretici oluyor olabilirsiniz, hem de birbirinizi tamamlıyor olabilirsiniz. Yani sizde olmayan şey onda vardır. Onda olmayan şey belki de mesela kalbinin sesini dinlemesi gibi sizde vardır. Onda olmayan. Böyle bir tamamlama var burada. Mesela örnek veriyorum, karşı taraf çok mantıkçıdır. Siz daha böyle bir duygusalsınızdır. Örnek veriyorum. Yani bunlar bir tamamlama ya da bir taraf sabırlıdır, bir taraf sabırsızdır. Böyle bir ikili ilişki var burada. Ve tabii ki buradan gözden kaçmayacak şey çiçekler, alyans ve kalp kartlarının sıralaması. Bunların hepsinin yan yana gelmesi. Burada demek oluyor ki bu kişinin aslında sizinle ilgili geri geldikten sonra koşa koşa <laughs> tam da başlığı koşa koşa diye açmıştık. Burada da uçarak, ne koşması, uçarak geliyorum diye altılı ya da dokuzlu tarihlerde bir gelişi var. Yani ne demek bu? 6 gün içinde, 9 gün içinde.
6 hafta içinde, 9 hafta içinde ve şöyle ki ayın 6'lı günleri de olabilir, 9'lu günleri de olabilir. Ve geldikten sonra ciddi düşünmekle ilgili. Yani ben senin uğruna şu beraberliği ya uzun kalıcı ilişki yapmak ya da bazılarınız için nişanlılıktır, evliliktir. Bunları sağlamak için, her şeyin üstesinden gelmek için mücadele edeceğim diyor. Sana o kalbimdeki tahtını tekrar geri vereceğim diyor. Burada böyle bir durum var. Eril dişil kartlarında ise size ne demek isterdi dedik. Muhtaçlığı bırakmalısın. Çünkü ben her zaman seni düşünüyorum ve senin beni özlediğin kadar ben de seni özlüyorum diyor. Burada aslında sizsiz yapamayan, zaten kartları ilk açtık ne dedik? Burada enerjisi kopmamış birisi var. Sizsiz yapamamış. Yani sizsiz yol alamamış. Fırtına. Ulaşılacak bir kıyı yok ki. Ben zaten kalbimi o bıraktığım kıyıda bırakmıştım. Yani orada bırakmıştım o kalbi diyor. Yani siz şu da olabilir. Sizden sonra başkasıyla görüşmeme, başkasına ilgi duymama. Yani kalbinin kapılarını sizden sonra kapatmış birisi var olarak çıkıyor. Ve dediğim gibi burada hak ettiğinizi aldığınız bir sonuç var. Ve bu size gelecek olarak çıkıyor burada ve bir uyum enerjisi var. Yüksek olasılıkla bu kişi geldiğinde biraz gururlu bir gelişi olacak. Daha sonradan böyle bir pişmanlığını anlama, kabul etme, idrak etme var. Ama gelişi kesin çıktı ve sizin de yüksek olasılıkla affedeceğiniz türden. Çünkü burada uzun ilişkiye dair işaretler var. Yeniden kavuşmaya dair işaretler var. Genel olarak da bunları gördüm ve hissettim. Alıp kabul ettiyseniz enerjiye dahil olmak için yorumlara da yazabilirsiniz, beğenebilirsiniz ve lütfen abone olmayı da unutmayın. Şimdi diğer kalbi seçenlere geçiyorum. Bakalım diğer kalbi seçenler için neler olacak? Evet. Şöyle beyaz kalbi seçenler için niyet edeceğim. Önce bir su içeyim.
Evet, beyaz kalbi seçenler ve aynı zamanda bana abone olanların enerjisine niyet ederek her zamanki gibi başlıyorum. Bakalım aklınızdaki kişi pişman mı? Koşa koşa gelecek mi sana? Bunlar için niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin adını da söyleyip enerjiye dahil olup kartlara enerjinizi gönderebilirsiniz. Şöyle. Evet, Katina'dan da alalım. Pişman mı? Pişman olacak mı? Aynı zamanda bir geri dönüş olacak mı? Örnek veriyorum, gönül almadır. Bir gönül alma olacak mı? Bakalım. Aşk kartlarından da çekelim. Çekelim şuradan da. Bir de eril dişil kartlarından çekelim. Bir cümle söylemek istese ne söylerdi? Bir de şöyle aşk kartlarımızdan da çekelim yine. Ve son olarak da bir tavsiye alalım. Siz ne yapmalısınız? Nasıl davranmalısınız? Özellikle de bu kişi geldiğinden sonra ya da geldiğinden önce diyelim. Evet. İki türlü de yani ne yapmalısınız? Evet, bakalım. Evet, anlamlı geliyor aslında. Bitişle başladık. Mezar. Bu desteği seçenlerin yeni bitmiş olabilir ilişkisi. Ya da aranızdaki iletişim, yani çok zaman geçmemiş burada. Ve hani çok eften püften bir sebepten dolayı bitmiş olabilir. Durup dururken karşı tarafın bencilliği, narsistliği yüzünden olabilir. Bir de karşı tarafın sevgisinden çok emin olabilirsiniz. Yani bu kişi seviyordu, ne oldu birdenbire? Durduk yere ne oldu?
Bakın evet, gerçekten sevgi çok yoğun. Bu destede sevgi çok yoğun. Yani aşk çok yoğun. Gelecek mi dedik. Hesse zaten eski sevgilinin <laughs> geri dönüşünü anlatan bir attır. Aynı zamanda senin sevdiğin kişi de seni seviyor der. Şimdi burada şöyle biraz dış etkenler var ikinizin ilişkisinde. Burada tek siz yoksunuz bu ilişkiyi zorlaştıran. Aile olabilir, sizin aileniz, karşı tarafın ailesi, akrabalar. Burada biraz dış faktörler var. Özellikle aile konusu olmayanların hayatında beklediği maddi ya da kariyerdir. Bu anlamda bir gelişme bekleniyor ama bu gelişme olmuyor. Ve bu mutsuzluk, tıkanıklık enerjisi ilişkiye yansıyor olarak çıkıyor burada. Bununla ilgili bir mucize, bir dileğin gerçekleşmesi bekleniyor. Mesela bu dilek maddi ise belki aile sorununu da çözüyordur. Aileyle ilgili bir gündemi de kapatıyordur. Örnek veriyorum. Toplu açılım, ben burada her türlü durumu söylüyorum. Kendi ilişki durumunuza göre alabilirsiniz ama şöyle söyleyeyim, bu kişi hiç renk vermiyor. <laughs> Özellikle de şu ayrılık döneminizde kendini çok iyi muhafaza ediyor. Ne hissettiğini, nasıl gözüktüğünü çok iyi kontrol edebiliyor şu an. Sizde olmadığı çıkıyor burada. Bakın Dastar enerjisinde çıktınız ki çok yani benzer enerjiler merak kartıyla. Hem merak eder hem bakın duvarı dinler. Yan tarafta ne oluyor? Hep böyle bir gelecek mi beklentide, ben onu çok seviyorum. Sonsuz bir sevgi şefkat verdim. Bebeğim gibi belki de bakın. Bir anne gibi. <laughs> Yani sonsuz, sınırsız bir sevgiden bahsediyoruz. Burada karşılıksız verilen bir sevgiden bahsediyoruz. Aynı şekilde karşı tarafta diyor ki ben ona çok adanmıştım diyor. Çok adanmıştım, belki hayatımın aşkı olabilirdi. Yani ben ondan başka birini düşünme gibi bir durumum yoktu diyor. O benim için tek kişiydi. Yani çok büyük aşk kartları yan yana geldi. Aptal yürek geldi. Zara yine büyük aşkımızı temsil eder. Ve şöyle bir şey de var. İkinizin aşkının bir arada olması, yani sizin bir olmanızın bir uğru var. Ya sizin ya onun hayatındaki maddi ya da maddiyata dayalı önemli gelişmeler üzerinde bir uğru var. Yani siz ayrı olunca Bu uğur enerjisi yok oluyor. Yani burada sizin birlikteliğinizle gelen bir uğur var aslında. Tabii bu nasıl değerlendirilir mi, değerlendirilemez mi? Yoksa şu bencilliklere, narsistliklere yenilip bu şans harcanıp gider mi? Orası da meçhul açıkçası. Çünkü çok fark edilmemiş bir uğur, bir şans enerjisi olduğu gözüküyor kartlarda. Dediğim gibi çok fazla sevgi dolu bir deste ki eril dişil kartlarında bile karşı partner ne diyor dedik? Seni seçerdim yüz yaşamda, yüz dünyada, gerçekliğin herhangi bir versiyonunda seni bulur ve seni seçerdim diyor. Zaten adanmışlık kartı bize bunu söyler. Yani adanmışlık kartının çıktığı bir yerde hayırlı bir seven vardır. Yani tamamen temiz kalbiyle seven bir kişi vardı. Yani eğer <clears throat> şurada çünkü tavsiye olarak size bu geldi. Eğer şöyle bir şüpheniz varsa biz ayrıldık çünkü beni hiç sevmemiş miydi? Sevmiyor mu şu an? Ya da şu an duygusu bitti mi? Yani bu gibi <clears throat> sevgi bitişine yönelik sorularınız varsa hayır diyor kartlar. Çok seviyordu diyor. Sen bunu aslında en içten hissediyorsun. Bu kişinin sana hissettirdiği ilgiyi, hislerine güven ve onları onurlandır diyor. Ya bu kişinin geleceğiyle ilgili pozitif imgelemeler bir anda aklınıza düşebilir. Burada biraz pozitif düşünmeye de çağrışım var. Ama bu böyle şey, yani hayalinizi ya da dileğinizi sımsıkı tutmak değil. Yani buna bağımlı hale gelmek değil ama böyle iyiyi güzeli istemekle ilgili bir durum var. İkiniz için ve barışmayı istemek. Böyle bunu sadece sakin bir şekilde, çok böyle hani tutayım dileğimi bırakmayayım bende kalsın değil. Mesela bir kere istersiniz bir daha aklınıza gelmez gibi. Burada böyle bir durum var. Ve şöyle de bu kişinin gelişi özellikle yedili tarihleri bulabilir. Bu 7 gün içinde olabilir. 7 hafta içinde, ayın 7'li günleri, 7'si, 17'si, 27'si. Ama yakın olarak gözüküyor burada. Zaten yakın vadede bitmiş çoğunluğunuz için. Şimdi Tagral zaten duruşundan da gördüğünüz gibi hep geriye bakar. Yani bir şeyi bitiremeden gitmiştir ve o bitiremediği şeye tagrallar her zaman geri döner ve çünkü son noktayı koyamaz tagrallar. Son noktayı koyamamış bir partnerin enerjisidir.
Hava, ateş elementleri var burada ağırlıklı olarak. Hava burçları, ateş burçları etkisi altında olabilir ilişkiniz. Ama burada şöyle bir durum var ki siz bunun bitmemesi için çok dua etmiş ya da çok uğraşmış olabilirsiniz. Yani son raddesine kadar. Karşı taraf bu çabaları sanki böyle bir gözlük takmış gibi bir anda kör olmuş olabilir bu çabalara karşı. Ama dediğim gibi tekrar bir efor sarf etmeye, tekrar çabalamaya geliyor. Zaten kartların da karşı tarafı özellikle en büyük tavsiyesi şu an bulunduğum bu tagral enerjisinden, bu tutumdan çık, bu tutumu değiştir diyor. Tagral bencil ve narsist bir karakterdir Katina'da. Yani bu biraz gözleri kör de bir karakterdir. Yani önünde olan <clears throat> onun kıymetini bilen, onu seveni böyle anlık böyle bir kör olmuş gibi görmez. Aynı şekilde kendi duygularını da görmemeye başlar. Ama Tagral için bu geçicidir. Çünkü Tagral zaten yakut elementiyledir. İçinde, doğasında aşk vardır Tagral'ın. Hani bunu öyle soğuk, somut gerçeklerle görmemezlikten gelemez. Ki zaten bir kere bu kişinin kalbine de düşmüşsünüz. Yani adanmışlık, çoktan büyük bir kıvılcım var bu kişinin kalbinde sizinle ilgili. Aslında burada tek yapacağı şey o son anda size yaptığı davranış her neyse bununla ilgili zaten şu an pişman. Bu pişmanlığı iyice pekiştirip bu kişinin pişman olup olmamakta sorunu yok. Bu kişinin eylemde bir sorunu var. Yani gelmekte. Çünkü Tagral dediğim gibi hep omzunun üstünden bir bakış atar. Hani o adımı atması bir olaydır. Gelmesi bir olaydır. İster ki hep ona gelsinler. Böyle bir tutumdadır ama burada gördüğünüz gibi sonuç kartımızda da cennetin kapıları açılıyor olarak, yani olumlu pozitif kapılar sizin ilişkinizle ilgili açılıyor olarak gözüküyor ve ikiniz zaten biraz hava ateş enerjileri çatışmalıdır. Hava ateş çok anlaşamazdı zaten. Yani bu zor anlarda anlaşamaz. Nasıl desem, yani ortada bir kaos varsa hava ateş iyice onu alevlendirir. Su enerjisinde buluşuyorsunuz. Hesse zaten eski sevgilin dönüyor der. Ya da kendi ilişki durumunuza göre alabilirsiniz. Genel olarak da bunları gördüm ve hissettim. Alıp kabul ettiyseniz de yorumlara yazıp enerjiye dahil olabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.